Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda <clears throat> bu videoda sizlerle beraber Heretical Ruins'e bakacağız. Evet, Heretical Ruins'in ben şu an yedideyim. Yani denedim. yediyi kesemiyorum. Kesememe sebebim e, damage'ım yetmiyor. Takımı değiştirmem lazım. Çok fazla sup- support bir kadroyla çıktım. Resistance yüz elli istiyor vesaire. E, size benim tavsiyem, benim size tavsiyem dayılarım, ne yapacaksınız? Şöyle yapabilirsiniz. sekize bakalım. sekizi kesen tayfa, ya dokuz da zaten aynı şekilde muhtemelen. sekizi kesen tayfa dayılarım benim. Ee, yediyi de keser zaten. Burada tanıdığımız isimler var. Bekka bizden birisi zaten. Discord'dan bir arkadaşımız. Şu sekizde mesela millet nelerle oynuyor? Şöyle yedinin stratejilerine bakalım mesela. yedide non-legendary bakıyorum ben bu arada. <clears throat> Yani legendary'si olmayanlara bakıyorum buradan. Yapılabilir en uygun. Yani Hexandra var, Sigrid var, Eli var, Traveler var, Horus var. Okey, okey, bunlarla yapacağız. Bunlarla yapacağız. Belli oldu az çok kafamızda. Sigrid, Hexandra göreceğiz yine burada. Sigrid, Hexandra, okey. Dane kullanılmış. Dane var. Bu adam mesela daha mantıklı bu adamı izlemesi. Çünkü niye? Traveler kullanmış. Frost, okey. Hexandra bedava, okey. Rare Sigrid, okey. Rare Usha'ya tanklatmış, okey. <clears throat> Tek kullandığı Epic Zarlot. Burada iki Epic var. iki Epic. Bu yine Dane Vicuc. Yine Dane Vicuc. Bunu izlemek daha mantıklı olur. Daha yapılabilir. Umarım izleyebiliriz. Aynen. Şöyle bir bakalım Heretical Ruins'teki sekizdeki bu arkadaş ne yapmış? Muhtemelen ben de böyle yapacağım. Kaptan buff'ı yüzde yirmi dört atak seçmiş. Zarlot'tan aldığı, Epic'inden aldığı atak. Cold Damage beş ve atak odaklı çıkmış. Dizilim bu şekilde Sigrid en öne koymuş. Buraya da bunu koymuş. Bakalım. <clears throat> Bakalım nasıl bir olay dönüyor burada. Ee, damage'ları açmayı unutmayalım. Damage'lar önemli. Şimdi muhtemelen ben de böyle deneyeceğim. Ben de böyle yapacağım. Tek e, değişen şey damage olur herhalde. Ama burada Sigrid'i kullanmanız gerek dostlar muhtemelen. Çünkü Sigrid gerçekten e, güzel e, bir işlevsel karakter. Attığı şeyler olsun, debufflar olsun. Boss'a özellikle. Onun dışında arenada da Sigrid yine e, güzel bir karakter. Yani arena kadronuz yoksa en azından Sigrid'le bir şeyler yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Dediğim gibi <clears throat> Heretical Ruins'in <clears throat> Difficulty yedi ve Difficulty sekizi e, bu kadroyla kesersiniz yani. Yani bu kadro sadece sekize özel, yedide şöyle falan yapmanıza gerek yok. Zaten sekize bakıyoruz şu an. dokuz için belki bir tık farklı şeyler isteyebilir. Yani dokuz son yer, hani artık top level, top güçte falan. Şöyle bir e, mantıkla yaklaşabiliriz buna. dokuza zaten geçeceğiz. dokuza zaten bakacağız. dokuzdan önce sekizde vesaire illaki zaten eşya falan dönmeniz lazım. Yani burada ürün dönmeniz lazım. Hızlı kesiyor bu arada. Gördüğünüz gibi kadro hani can çekişerek kesmiyor. Bazı zaman can çekişiyorlar falan.
Bir dakikada kesti. Total damage'a baktığımızda Sigrid beş yüz seksen k vuruyor. Ee, üç yüz doksan K'da burada Traveler var. yedi yüz altmış üç K Zarlot Epi'yi vurmuş. Zaten diğerleri de normal. beş yüz kırk K vurmuş Uşa. Uşa'nın bu kadar fazla vurup Sigrid'in, yani Sigrid'le neredeyse aynı vurmuş. Sigrid damage için falan diye düşünecekseniz böyle düşünmeyin. Burada Sigrid'in Affinity'si açık değil dostlar. Poison, Poison ama bu kadar. Burada Usha'nın Affinity'si açık. Ee, Ice, Ice ve Necro sayesinde. Bir diğer olay da şu. Burada Sigrid e, debuff vesaire de attığı için çok önemli bir karakter. Gelin göz atalım mesela Sigrid'in buradaki olayına. Şöyle bakalım mesela ne yapıyormuş. Zaten kaptan buff'ı olarak mesela accuracy vesaire eksiğiniz varsa kaptan buff'ını kullanabiliyorsunuz. Onun dışında Enemy inflicted with debuff dies yüzde yirmi beş ulti enerjisi dolduruyor. Belki yumurtalar öldüğünde falan bu hani işinize yarar ama burası için çok önemli bir şey değil pasifi. Battle skill'ine bakacak olursak Shoots two toxic arrows at the enemy each dealing the skill has. Ya burada healing prohibition atması bizim için önemli olan. Dediğim gibi debuff atıyor ve bu önemli bizim için. Ve rare bir karakter olduğu için bunu book'lamanız, hani şansını, damage'ını, <clears throat> süresini azaltmanız vesaire daha kolay <clears throat> diğer karakterlere göre. Şimdi buraya bakacak olursak ultisinde burada güzel bir atak var. Çarpanı güzel. Fakat Healing Prohibition ve atak penaltı iki atması burada bizim için önemli. Çünkü atağını kesmeniz lazım. Çok fazla vuruyor bu üst seviyelerde bosslar. yüzde elli kesiyorsunuz. Bir de e, heal'lanmasını kesiyorsunuz. Bu boss'ta <clears throat> yine benim kesemediğim <clears throat> kesemediğim sebeplerden bir tanesi de bu dostlar. Healing Prohibition, yani benim şu anki tayfamda çok fazla support olduğu için ve böyle debuff'ım olmadığı için e, boss sürekli can kazanıyor. Buraya bakıp en uygun yapabileceğiniz en optimal dizilim ve seviyeler göz önünde bulundurulursa karakterler vesaire, dediğim gibi sekiz yedi sekiz için line-up'a geldiğinizde non-legendary dediğinizde Zelezo'nun bu stratejisini ben sizlere tavsiye ederim. Bunu yapmanızı öneririm sizlere dostlar. Bu şekilde Heretical Ruins e, önümüzdeki video şeyle alakalı olacak. Ancient Battlefield'la alakalı olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.